Merhaba, ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü işlemimiz, aileleri bir araya getirme işlemidir. bu işlemi yaptığımızda sizin bilgilerinizle aileleri, sevenleri bir araya getirebiliriz. Bunun için ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerine ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Hayırlı günler. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evli çiftler için olan bir işlemdir. Eğer erkek erkeklik görevini tam yerine getiremiyorsa onun daha aktif hale gelmesi için yapılan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evli çiftlerin çocukları olmadığında bu durum bütün sağlık problemlerine bakıldığında hastanelerde tedbirler alındıktan sonra hiçbir şey yok çocuk olabilir dedi halde hiç yemeğe dert gelemiyorum ya. Neden? Açım o Abi yemekleri. Siz...